Merhabalar. <laughs> Ben Mavi. Bu seneyi beraber geçirdik. Yani öyle olduğunu düşünüyorum eğer bu videoyu izliyorsanız. Ya da eğer bu video beni normalde izlemeyenlere ulaştıysa size de merhaba. Ben bir seneyi YouTube'da geçirdim. <laughs> Aslında yılın son videosu için ne yapmalıyım diye çok düşündüm. Biraz özel bir şey olmasını istedim açıkçası ama sonra dedim ki <laughs> ya bu yıl bende şey var. Normalde önceki yıllarda bu yıl bitecek ve yepyeni bir yıl başlayacak hissi daha ağır basıyordu ama <laughs> bu sefer bilmiyorum, belki de yeni yılda bu yılın devamından kalan, yok bu yıldan kalan ve devam edecek olan etkinliklerimiz olması, bunların tarihlerinin belli olması, bunlara zaten planlı gidiyor olmam sanki yeni bir yıla giriyormuşuz gibi değil de yeni bir haftaya giriyormuşuz gibi hissettiriyor bana. <laughs> Ve açıkçası bu hissi de bayağı sevdim. Yani o yeni yıla girmenin anksiyetesini biraz öldürüp yine de heyecanlı canlı tutan bir şey oldu bu sene benim için bu. O yüzden yeni yıla gir- girerken çok çok özel bir video yapmak yerine yeni bir haftaya giriyormuş gibi bu yılın bitişini ve yeni yılın gelişini kutlamanın daha güzel olabileceğini düşündüm. Tam olarak ruh halime uygun olabileceğini düşündüm. Ve yeni yılın son videosunda neyi demek isteyeceğimi de çok düşündüm açıkçası. <laughs> Bilmiyorum. Söylemek istediğim bir şey, özellikle bir şey var aslında. Yani teşekkür etmek istiyorum sanırım. <laughs> Bir kere ben, ben YouTube'da büyüdüm. Bunu çok sık söylüyorum zaten. İnternette büyümüş bir çocuğum. YouTube'da bunun bir parçasıydı aslında. YouTube, sadece YouTube'da büyümüş bir çocuk değilim. Her yerde büyüdüm. <laughs> İnternetin her köşesinde büyüdüm. Ve internete çok aşinayım. Doğal olarak böyle bir yerde, böyle bir alanda büyüdüğünüz zaman o alanın içine siz de girmek istiyorsunuz. O alana, büyüdüğünüz alana ta- sığamıyorsunuz ve taşmak istiyorsunuz. Sizinle beraber büyüyen insanlar olsun istiyorsunuz. Ben de onu yapmak istedim. <laughs> Ve böyle bir kanal açtım. Aslında iki bin on sekizde galiba açmıştım. Hatta belki iki bin on yedide olabilir. Ama o daha çocukçaydı. Daha büyümemi tamamlamamıştım. <laughs> Şimdi tabii ki hiçbir zaman insanın büyümesini doğru dürüst tamamlayabileceğini düşünmüyorum ama çocuk değilim artık sanırım. <laughs> Ve çocuk olmayan Mavi'ye böyle bir alan verdiğiniz için bir kere size teşekkür etmek istiyorum. <laughs> dört yüz elli aboneyle sanırım gireceğim yeni yıla. Şu an dört yüz elli bir ama böyle arada bir abone gidip geliyor. Çok normal, çok doğal. Ama şu an dört yüz elli biri ölümsüzleştirmek istiyorum ve yeni yıla dört yüz elli bir aboneyle girdiğimi varsaymak istiyorum. Belki de daha fazla olur, kim bilir. Ve teşekkür etmek istiyorum her birinize. Beni her hafta izliyor olabilirsiniz, izlemiyor olabilirsiniz, yorum yapıyor olabilirsiniz, yapmıyor olabilirsiniz, beğeniyor olabilirsiniz, videolarımı ol-, beğenmiyor olabilirsiniz. Abone bile değilsiniz belki, önünüze düştükçe videolarımı izliyorsunuz ama teşekkür ederim. <laughs> Benim için çok değerli bir alan. Bu seneyi bir kolye olarak düşünürsem, Bu seneyi dizdiğim boncuklarla yaptığım bir kolye olarak düşünürsem, YouTube bu kolyeyi bağladığım düğüm oldu. <laughs> Yani ışıltılı ve sadece bu kolyede olsun diye yaptığım bir şey değildi. Bu kolyeyi bir arada tutsun diye düğümlediğim bir şeydi ve o düğümü atmayı öğrendim aslında. Ve yani sadece düğüm atmadım. O düğümü atmayı öğrendim. O düğümün bir şeyleri bir arada tutabileceğini öğrendim. Bana neler verebileceğini öğrendim. Neler yapmak istediğimi daha da iyi gördüm. Güzel bir yıldı benim için. Yani benim için aslında yeni yıla girmek artık YouTube'a başladığımdan beri çok çok daha anlamlı. Çünkü yeni yılda başladım ben video yayınlamaya. Yani birinci yılım aslında. Ben bir yılı burada geçirdim. Bir yılımı kutluyorum. Yeni yılı kutlamaktan ziyade. Ve gerçekten teşekkür ederimden başka bir şey gelmiyor aklıma. <laughs> Ve kendime de teşekkür ederim. <laughs> En çok ben seviyorum kendimi. <laughs> Tebrik ederim kendimi aynı zamanda. Yani buna cesaret edebildiği için, bunu yapabildiği için, hep hayal ettiği bir şeyi özgüvenle yapabildiği için, kendini özgüvensiz hissettiği zamanlarda bile bunun üstesinden gelebildiği için, bunu yapmaya devam ettiği için, yapmaya devam edeceği için <laughs> kendimi tebrik ediyorum. Kendime de teşekkür ediyorum aynı zamanda. Tam duygulanıyordum ki kedi baskını yaşadık. Teyzemin <laughs> kedisi bize çıktı. Evet, ne diyordum? En son kendimi tebrik ediyordum sanırım, <laughs> evet. Evet, kendimi tebrik ederim. Kendime teşekkür ederim bana böyle bir fırsat tanıdığı için. Bu kadar cesur davranabildiği için. Ve daha da cesur davranmaya devam edeceği için. <laughs> Ve size de teşekkür ederim. Ve sizi de tebrik ederim. Bilmiyorum yani. Neredeyse hiçbirinizi tanımıyorum arkadaşlarım <laughs> dışında. Ve eminim bu sene sizin de cesur davrandığınız ve özgüvenli davranmak zorunda kaldığınız anlar olmuştur. Çünkü son iki yılımız iki bin yirmi iki bin yirmi bir. Keza ondan önceki yıllarda hayatımızın tüm yılları aslında cesur davranmak zorunda bırakıyor bizi. Özgüvenli olmak zorunda bırakıyor. Tebrik ederim bunların hepsini aşabildiğiniz için ve bütün bir yılı beraber geçirdiğimiz için, beraber olmasak da bütün bir yılı atlattığımız için ve yeni bir yıla güzelce gireceğimiz için ve umarım beraber gireceğimiz için. <laughs> Ben memnunum iki bin yirmi iki maviden. Hakkımı helal ediyorum. <laughs> Ve iki bin yirmi iki maviye de bol şans diliyorum. Onun yanında olacağım. Sizin de yanınızda olmak istiyorum bu kanalda. Benimle büyüyen insanlar olsun istiyorum. Nasıl ben başkalarıyla büyüdüysem. Evet, teşekkür ederim. iki bin yirmi iki hoş gelsin bakalım. iki bin yirmi ikiye de güle güle. Ay, tam tersini söyledim. <laughs> iki bin yirmi iki hoş gelsin. iki bin yirmi ikide iki bin yirmi bire de güle. <laughs> Ben alışamayacağım galiba. Neyse ya. Yeni yılımız kutlu olsun. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yeni yılda her şey çok çok daha güzel olacak. Mümkün mü bilmiyorum ama <laughs> her şey, her şey iyi olacak. Ben buna inanıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Mavi. <laughs> Hoşça kalın.